İyi hafta sonu dileklerimizle Danışma Saati programımıza başlıyoruz. Çalışma hayatı ve sosyal güvenlikle ilintili sizleri başta Sayın Hakan Kantürk Bey ve Muhsin Soysal olmak üzere sizlerin de destekleriyle bilgi vermeye, katkı sağlamaya, eksik bilgilerimiz varsa onu tamamlamaya beraberce karar veriyoruz. Bu hafta gündemde çok sayıda konu var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Pek tabii ki Muhsin Bey ve Hakan Bey'in de bahsedeceği hususlar var. Türkiye Sosyal Güvenlik Kurumu Uluslararası Sosyal Güvenlik Teşkilatı'na üye. Yani nasıl bir ekonomi merkezli bir birlik varsa Avrupa Birliği diyoruz. Ticaretle ilgili OECD diyoruz. Çalışma ile ilintili Uluslararası Çalışma Örgütü diyoruz. Sosyal güvenlik kurumları da bir araya gelerek bir sosyal güvenlik teşkilatı kurmuşlar. Uluslararası. İşte bu teşkilata Türk Sosyal Güvenlik Kurumu yani SGK eski adıyla SSK'da üye. Her yıl değerlendirmeler yapılıyor kendi arasında. Bağımsız bir teşkilat ve bu yılki 2023 yılı sonu itibarıyla yapılan değerlendirmede Sosyal Güvenlik Kurumu'nun 10 tane önemli sizlere hizmeti projesi liyakat ödülüne layık görülüyor. Kısaca bu ödüle etken olan projelere baktığımızda birisi yurt dışındaki vatandaşların Türkiye'ye hastalık sigortasından faydalanmak üzere geldiğinde oluşturulan provizyon sistemi, yani YUPAS dediğimiz yurt dışı provizyon aktivasyon sistemi. Bu ne demek? Türkiye önceki uygulamalarında bir vatandaş yurt dışından gelir iken o ülkenin hastalık kasasından bir belge getiriyor idi. Bu belgeyi geldiği ile SSK'ya eski adıyla İl Müdürlüğü'ne ibraz ediyordu. Kendisinin eline bir sağlık yardım belgesi gibi bir belge kağıt ortamında hazırlanıp veriliyordu. Sadece o il sınırları içerisinde sağlık yardımını alabiliyordu. Bir başka ile gideceği zaman veya zorunlu olarak gitmişse o ilden sağlık yardımı alabilmesi ancak ilgili il müdürlüğünün bir yazısıyla vesaire mümkündü. Yani hizmet almak ülke içinde değil, sadece geldiği şehire özgü idi. Daha sonra Sosyal Güvenlik Kurumu bu sistemi ortadan kaldırdı. Yurt dışından getirilen belgeye göre her vatandaşa bir provizyon numarası verilerek 11 haneli provizyon numarası verilerek ne yapıldı? Kişiler sanki Türkiye'de yaşayan bir vatandaş gibi hastanelerde, özel hastanelerde, üniversite hastanelerinde ve eczanelerde TC kimlik numarası gibi 11 haneli oluşturulan provizyon numarası, YUPAS numarası sağlık kuruluşlarında gözüktüğü için bundan sonra bir eline belge vermeye, şehir dışına çıktığında yeni bir prosedüre gerek görülmeden, örneğin Kırıkkale Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'nde bir işlem yapmış ama vatandaş 3 gün sonra 5 gün sonra Niğde'ye gitmiş veya Adana'ya gitmiş, Aksaray'a gitmiş. Bu durumda ne yapıyor? O illerde de aynı YUPAS numarası sağlık hizmet sektöründe gözüktüğü için rahatlıkla sağlık yardımını alabiliyor.
Bu numara sürekli yenilenmiyor. Tek bir numara. Senede bir defa geldiği zaman aynı numara üzerinden ne yapılmış oluyor? Sağlık yardımı almaya devam ediyor. Kişinin kendisi, eşi, çocuğu vesaire. İşte bu projeye ne yapıyor? Uluslararası Sosyal Güvenlik Teşkilatı liyakat ödülü veriyor. Bir başka ödül konu, emekli sandığında kişi emekli veya aktif çalışıyorsa vefat ettiği anda sistem kişinin vefatını görüyor. Geride birinci derece kim yakını ise cenaze yardımı otomatik olarak sisteme düşüyor. Yine yersiz ödemelerin tahsili ile ilgili kurumun geliştirmiş olduğu hizmet ödüle layık görülüyor. Burada çok sayıda konu başlığı var. Sadece özetleriyle yetinmek yerinde mi olur bilemiyorum ama özetlerini size arz edeyim. Çünkü çok sayıda konu başlığı var. Burada esas önemli olan kurum diyor ki veya teşkilat diyor ki kadın istihdamını artırmaya yönelik geliştirilmiş olan projeye yine bir destek veriyor. Sağlık ödemeleri dediğimiz kişilerin hastalık paraları sisteme düştüğü anda, yani hastalandığı anda paralarının otomatik olarak verilmesi olayı, genel sağlık sigortası uygulaması, ayrıca yurt dışından gelen öğrencilere verilen sağlık hizmeti ile ilgili otomasyon sistemi gibi çok sayıda sizlere sunulan konu başlıkları, yani online olan yapılan işlemlerin liyakat ödülüne layık görüldü. Diğer sosyal güvenlik kurumuna da, yani bir başka ülkenin, üye ülkelerin sosyal güvenlik kurumlarına da bu projelerin uygulanmasının tavsiye edildiği gözüküyor. Yani bu konuda da Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan, Türk Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan tavsiye alınması, işbirliği geliştirilmesi gibi konuların burada gündeme geldiğini görüyoruz. Demek ki Sosyal Güvenlik Kurumu genelinde yurt dışı izleyicilerimiz aktif olduğu için onlara söyleyelim. Dahası şu anda da artık bahar bitti, yaz dönemi demektir. Almanya'dan gelirken TA11 belgesi, Hollanda'dan gelirken Entur 111 belgesi, Belçika'dan BT8, Avusturya'dan ATR3, Fransa'dan S206 belgesi gibi belgeleri getirdiğiniz ile ildeki yurt dışı servisine verdiğiniz anda ilk defa yapıyorsanız size bir UPAS numarası verilecek. Bu UPAS numarası üzerinden ne yapabiliyorsunuz? Sağlık yardımını rahatlıkla farklı illerde dahi olsanız alabiliyorsunuz. İşte bu yönteme, bu geliştirilmiş projeye de